Bu hafta Mevlana'nın şehri, Selçuklu'nun başkenti Konya'dayız. Konya'da bizi Selçuklu ve Osmanlı lezzetleri bekliyor. Eğer hazırsanız dünyanın tadı Konya'dan başlıyor.
Pizzaya rakip bir şey bu.
Pizzaya rakip.
Tabii bizim kendi
İtalyanların pizzası varsa Konyalıların somonu var.
yağ somunu var. Evet.
Nasıl yapılıyor? Hemen tarifini alalım.
Mevlana Hazretleri zamanında birebir yapılmış olan bir içecek.
Sirkencübin.
Evet.
Çok güzel bir tat. Bence denemelisiniz.
Kısık ateşte patlıcan ortamız hazır.
Ateşte. Tadına bakıyoruz etli ekmeğin.
Tutmaç çorbası yapacağız.
Fırın kebabı yapıyoruz Mehmet Usta'yla. Geliyor, of of of. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Su böreği yapıyoruz.
Evet, su böreği yapıyoruz. Kıymalı Konya'nın incecik su böreğini beraber lezzetini tadacağız.
Oh oh oh. Konya'da kahvaltı vakti. Konyalılar sabah namazından sonra yağ somonu yiyorlarmış. Biz de yağ somonu yemeye geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nedir bu yağ somonu?
Bu yağ somunu Konya'nın daha önce gelen geleneği. Biz bunu biraz daha geliştirdik. İç olarak e, pastırmalı, sucuklu, kavurmalı, küflü, kaşar, deri tulum.
Kahvaltı yapmadan geldik.
Hoş geldiniz.
Dedi ki bu sabah Konyalı gibi kahvaltı yapalım.
Yani.
Bakın Konyalı esnaflar hazırlar. Sıraya girmişler. Günaydın.
Günaydın.
Nedir yağ somonu?
Vallahi ya sonu e, sabah erkenden geliyoruz işte, pastırmalı artık bütün çeşitleri var.
Esnafa soralım.
Biz e, küflü peynirli olarak yeriz. Güzeldir. Artık sabah doyurucudur. Hem besleyicidir. E, soğukta da zaten bayağı bize faydalıdır.
Oh.
İşte böyle devam ediyoruz.
İnşallah,
Vehbi ustamız da bize her gün sabah kahvaltısına böyle yağ somundan hazırlıyor. Biz de yiyoruz.
İnşallah bugün biz de yiyeceğiz.
İnşallah siz de yiyin tabii.
Güne Konyalı gibi başlayacağız.
İnşallah öyle olsun.
Konya'da çok seviliyor.
Tamam. Teşekkürler size.
O zaman ben Vehbi Usta'ya tekrar gidiyorum. Siparişimi veriyorum.
Tamam, sipariş.
Dediniz ki küflü peynirlisi makbul.
Evet. Küflü peynir. Tabii çeşitli olarak herkes farklı sever ama ben mesela küflü peynir severim. O daha güzel olur.
Ben hemen sipariş veriyorum.
Ver ustama ver.
Vehbi Usta, küflü peynirli istiyoruz öncelikle. Bir tane küflü peynirli istiyoruz.
Evet, hoş geldin.
Bir tane pastırmalı, ya akşam pastırmalı dedi.
Evet.
İsterseniz onu karışık yapın. Şöyle karışık, bol karışık.
Atom, atom yapayım size, hepsi karışık. Pizzaya rakip bir şey bu.
Pizzaya rakip.
Tabii bizim kendi
İtalyanların pizzası varsa Konyalıların somonu var.
yağ somunu var. Evet.
Nasıl yapılıyor? Hemen tarifini alalım.
Yağ somunu bildiğimiz buğday ekmeği.
Tam buğday ununda olur.
Un, buğday unu, su.
Su, maya da var.
Maya var mı?
Mayalı olur tabii. Ondan sonra bunu çıkarttıktan sonra
Somonu yapıyorlar. Somonu çıkarıyorlar, evet.
arasını açıyoruz. Önce öncelikle e, tereyağını döşüyoruz.
Ustam açıyor bir yandan, evet görüyoruz.
Ondan sonra e, genellikle isteğe göre isteyen küflü, isteyen kaşarlı, isteyen pastırma, sucuk çeşitlerini döşedikten sonra hepsinden yaptım.
Bir taraftan tereyağı döşeniyor. Biz hepsini istiyoruz.
Size içeri sürüp çıkarttıktan sonra tekrar kapağını kapatıp
Odun ateşinde pişiyor. Hemen fırına atılıyor odun ateşine.
ondan sonra çık.
Önce somonun kapağı açık atılıyor.
Tabii önce açık atılıyor, ondan sonra kapağını kapatıyoruz. Tekrar kap
Çıkarıyoruz. Tekrar kapağını kapatıp tekrar atıyoruz.
tekrar tereyağını sürüyoruz.
Çıkarıp tereyağı sürüyorlar.
Tereyağını sürüyoruz. Ondan sonra e, susam, çörek otu attıktan sonra çıkarıp ondan sonra yemeği afiyetle yemeği hazır.
Üzerine susam, çörek otu dilimleyip afiyetle yemeye hazır. Bakın bu yöreseli, küflü peynirli, yemyeşil, içi yemyeşil. Hoş bulduk, hoş bulduk ustam. Siz de mi somon yemeye geldiniz?
Nasıl? Biz de iyi sabahları izliyorum.
Buyurun beraber yiyelim.
Allah razı olsun, afiyet olsun. Sağ ol. Yakupcan'ı çocukluğumdan beri bilirim ya.
Yağ somonu yemek. Çok, çok teşekkürler.
Televizyonda seyrederim ya.
Yakupcan.
Yakupcan kocaman oldu.
Çok sağ olun.
Size sağ olun. Teşekkür ederim.
Bugün Konya'dayız.
Hoş geldiniz. Tamam, hoş geldiniz. Sağ olun.
Konya'nın lezzetlerini tad- tadıyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Dediler ki küflü peynirli.
Çok güzel. Buyurun.
Küflü peynir yenir mi?
Yeni.
Zehirlenmeyelim.
Yok bir şey korkma. Bizim Konya'nın en meşhur peyniri. Hiç korkmayın. Hiçbir şey olmaz.
Vehbi Usta küflenmiş bozuk peynirlerle yapmıyorsun değil mi bunu?
Bu antibiyotik, bu anti, özel e, entegre edilmiş tesislerde üretiliyor bizim.
Yenmiyor içi.
Ustanı
Yemiş. <laughs> Bir bak tadına.
Tadına
Usta bir de atom yapardı. Yapmadık atomu. Ha.
Sağdır.
gelin böyle kamera sizi tam görsün, yanaşın.
Yakupcan büyümüş maşallah ya. Televizyonda da seyrederiz Yakupcan'ım. Annesinin kucağında dolaşır dururdu sağa solu.
Çok teşekkürler.
Çok seyrederiz ya maşallah.
Ustam tadı çok farklı.
Evet.
Küflü peynir.
Hoşuna gitti mi Yakupcan?
Daha bunun bir sürü çeşidi var. Daha ballı kaşarlısı var. Daha helvalısı var. Bunun zeytinlisi.
Şimdi ben önce anlatmak istiyorum. Hafiften bir ekşisi var. Çok güzel bir aroması var. Öyle bildiğiniz peynirlere benzemiyor.
Biz, bizim küflü peynir Konya'mızın en iyi peyniri. Biz çok severiz küflü peyniri. Sağda solda yemezler ama biz çok severiz.
İçeriden doğal antibiyotik diyorlar.
Doğal antibiyotik tabiye antibiyotik değil mi? Hep
Antibiyotik bu. Bunu herkesin e, tatmasını tavsiye ediyoruz bunu.
Çok lezzetli olmuş.
Yani afiyet şeker olsun.
Hamuru incecik.
Tabiye çok güzel ya, çok şahane.
Küflü peynirliyi sevdim. Bir de ustam dedi ki atom atom.
Atom. Bu da sana atom.
Pastırmalı, sucuklu, kaşarlı ve küflü peynirli.
Sucuklu, kaşarlı, kavurmalı, küflü, deri tulumlu.
Hemen bakıyorum tadına.
Seyrederiz ya.
Yasin abi pastırma küflü daha güzel olur.
Pastırmayla küflü peynir bir araya gelince
Kesinlikle pizzada Kat üstün, tamamen doğal ürünler.
Güzel olmuş. Evet, pizzadan kat kat üstün. Bence de kat kat üstün.
Çok iyi.
Ne zaman yenir? Ne zaman yersiniz Konya'nın esnafları?
Çok güzel. Biz sabah namazını kıldıktan sonra Konya'nın esnafı çıkar yer. Çok şahane olur.
Sabah namazdan sonra gelirsiniz.
Tabi namazı kılarız, çıkarız orada yağ somunu yaptırır yeriz.
Güne yağ somonuyla başlıyorsunuz.
Aynen öyle. Güne yağ somundan başlarız.
Günde bir kere mi yenir?
Günde bir kere yenir, sabahlar yenir. Sabahlar yenir, sabahları.
Öğlen ne yersiniz?
Öğlen etli, etli pide.
<laughs>
Meşhur etli pide yenir.
Gördüğünüz gibi biz bugün güne Konyalı gibi başladık. Konyalı gibi devam edeceğiz.
Devam edeceğiz, doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.